Eren, biz hangi işlemi yapıyoruz? Bir daha söyle. Çıkarma işlemi. Peki çıkarma işleminin işareti nedir? Eksi. Peki başka hangi işaret var? Eşittir. Peki biz çıkarma işleminde artırıyor muyuz, azaltıyor muyuz? Azaltıyoruz. Peki ağaçta on tane elma var. Bu on tane elmadan kaç tanesini alacakmışız? beş. Al bakalım.
Evet, hayır.
Evet, kaç tane kaldı geriye? Say bakalım. beş. beş sayımız bir daha olmadığı için oraya yazamıyoruz. Eşittir'in yanına hangi sayı yazacağız? beş. Al bakalım oradaki beşi. Oraya koy bakalım. Aferin sana.